Baba. Baba.
Heh.
Şaban'ın sorgusu bitti baba.
Ha. Peki ne anlatıyor?
Adamın biri almış çıkarmış bunu mekandan. Sonra da salmış. Bu kadar. Yani rahatlara yapılan saldırıyla alakası yok.
Peki mekanla ilgili bir ipucu var mı?
Aslında numaralar dışında bir şey çıkmadı müdürüm.
Heh. Ha. Bir de ben konuşayım şu Şaban'la ha?
Sen bilirsin baba. Geleyim mi?
Gerek yok. Ben hallederim onu.
Aa, müdürüm ben de geliyorum.
Heh. Gel.